Efendim, e, iyi insan olmak ve inançlı olmak arasındaki, inançlı insan olmak arasındaki orantı nedir?
Evet.
Şimdi,
Yani doğru orantılı mıdır diye sorayım.
şimdi iyi tanımını da biz Kur'an'a göre yapmamız lazım. Şimdi insanların bir kısmının kendine göre iyi tanımı var. Yani o da Kur'an'dan farklılaşıyor. Bir bakıyorsunuz bazılarına göre iyi tanımı işte ağzını şapırdatmadan yiyip de bıçakla çatalı böyle <laughs> tutan, yani görgü kurallarında iyi olmak diye bile tarif eden çıkıyor.
Evet.
Allah iyiyi nasıl tarif ediyor Kur'an boyunca? Bir kısım, yine bu bizim yanılgılarımızdan bir tanesi, bu toplumumuzun da yaygın bir yanılgı. Allah bizi bu yanılgıdan da korusun.
Amin.
Sadece insanlar arası ilişkileri iyiyle nitelendiriyor. Yani falancanın malını çalmazsan, ona yalan söylemezsen, öldürmezsen iyi olursun. Kur'an'ın iyilik diye tarif ettiklerinin bu bir alt kümesidir. Ve doğrudur, bunlar da iyilikle ilişkidir. Ama salt bunlardan ibaret iyiyi görmek, yani insanla insan arası ilişkiyi doğru yapmayı iyi olarak görmek, Kur'an'a göre çok eksik bir tanımdır. Kur'an'a göre Allah'la insan arası ilişki de önemlidir. Tut, kıldığımız namaz, tuttuğumuz oruç, domuz eti yemememiz, zina yapmamamız, ticarette kimseyi aldatmamamız, tartı, tam, pardon, ticarette insanları aldatmamak, insan insan arası ilişkiye de giriyor. Ee, bunlar da iyiliktir. Yani Allah insan arası ilişkilerde. Artı insan insan arası ilişkilere de mesela diyelim tartı ölçüde hile yapmak. Aynı zamanda Kur'an açısından Allah insan arası ilişkinin de bir parçasıdır. Şöyle, insanla insan arası ilişkide bunun kötü olmasını Allah'ın da bir emrini çiğnemektir aynı zamanda. Yani bu kötüdür ama aynı zamanda Allah'ın emrini çiğnemektir.
Hı hı.
Sen tartı ölçüde hile yaptığın zaman sadece diğer bir insana zarar verdiğin için kötülük yapmış olmayacaksın. Allah'ın emrini yerine getirmediğin için de kötülük yap için de kötülük yapmış olacaksın.
Yani gayratullah'a dokunur dediğimiz nokta orası herhalde.
Ha. Tabii. Bu yüzden insanla insan arası ilişkiler de Müslümanlar arasında aynı zamanda Allah'la insan arası ilişkinin bir parçasıdır. Oradaki iyiliğe de o yüzden Müslümanın bakışında ayrı bir boyut da vardır. Kötülüğe bakışında ayrı bir boyut vardır. Ama bunun dışında insanla insan arası ilişki dışında Allah'a samimi kalple yaklaşmak. Veyahut da biz domuz eti yediğimizde hiçbir insana zarar gelmiyor. Ama İslam açısından bu da kötüdür. Putlara adanmış bir hayvanı yiyorsanız, bir yerde birisi putlara hayvana diyor. Kur'an açısından bu da yapılmaması gerekli bir şeydir. Hiçbir insana zarar vermiyorsunuz. Değil mi? O da yapılmaması gerekli bir şeydir.
Kur'an'ın anlattığı evren ve insan modelini kabul etmek burada çok çok önemli. Kur'an'ın anlattığı evren ve insan modelini anladığınızda o zaman şunu anlıyorsunuz. Ben Allah'ın yarattığı bir varlığım. Ben bu bedeni Allah'a borçluyum. O zaman ben domuz eti yiyorsam ben Allah'ın verdiği bedenle Allah'ın yarattığı bir şeyi yemiş oluyorum. Yani domuzun da sahibi Allah.
Evet.
Sahibi Allah. Yani ben, evet, yani bu şuna benziyor.
O yarattı başka yani değil mi?
Yani ben herhangi bir kimseye diyelim ki bin lira versem, sahibi benim paranın o bin lirasıyla diyelim ki şunu yapıyor, şunu yapıyor, sarf ediyor.
Hı hı.
Ben diyorum ki ya sana bin lirayı şunları şunları yapman şartıyla veriyorum. Şuraya şuraya veremezsin. iki yüz lirasını fakirlere vereceksin. sekiz yüz lirasını istediğin gibi harca ama sigara alma diyorum. O şartla veriyorum sana. Şimdi bu kimse paraya bu gözle bakıyorsa ayrı bir şeydir. Bin lirayı ben kazandım. Paranın sahibi benim. Ben istediğin gibi harcarım diye bakıyorsa ayrıdır. Allah'ın bu bedeni yarattığını anlamanın oluşturduğu fark buna benziyor. Allah'ın bu bedeni yarattığını anlıyorsan o zaman şunu anlıyorsun. Bu bedenin sahibi Allah. Bu rızıkların sahibi de Allah. Domuzun da sahibi Allah. Sistemin de sahibi Allah. Allah izin vermezse elbette ki ben domuzu yemem. O zaman kötü bir şeydir bu. Değil mi? Ama bunu anlamayan birçok insan, değil mi? Bu imanı gereğini anlamayan birçok insan o zaman kendi iyilik tanımını insanla insan arası ilişki zarar vermek gibi çok kısır bir yere, çok dar bir yere hapseder. Sadece insanın insana zarar verip vermemesi üzerinden okur. Kur'an onunla da ilgileniyor. Onun hakkında da bir hüküm söylüyor. Yani Kur'an'ın iyi ve kötü tanımı eşit değildir. Değil mi? Günümüzdeki birçok insanın yaptığı iyi veya kötü tanım. Buradaki temel olan şey o yüzden iman. Bedenin yaratıcısının Allah olduğuna iman ediyorsanız o iyiler anlamlıdır. Aslında tabii ben ahlakla ilgili de bir kitabım var. Ahlak, Felsefe ve Allah diye. O kitapta şunu da göstermeye çalıştım. Aslında birçok insan insanla insan arasındaki eylemleri dine atıf yapmadan da iyi veya kötü olarak nitelendiriyor ama bence Allah'a atıf yapmazsak orada da bunları temellendirmekte ciddi sıkıntı var. Niye? Bizler işte diyelim sahurda birçok insan, o örneği verdim bir yine televizyonda aynısını vereyim. Tavuk yiyor. Veyahut da patates domates yiyor. E patates domates de bir canlı. Değil mi? Bir bitki. E tavuk da canlı. Bunların hepsi R N A ve D N A'lardan oluşuyor. Aynı bizim vücudumuz gibi. Daha altta girsek aynı bizim vücudumuzdaki atomlar var bunların hepsinde. E, tavuk yemeği kötü görüyoruz, görmüyoruz. Domates patates yemeği. E, herkes yiyor. Hani vejetaryenler de onu yemese domates patates yiyor. Yine bir canlıyı, kendisi gibi R N A ve D N A'lardan oluşan bir canlı yiyor insan. Yemese yaşayamaz.
Hı hı.
E peki ben bu programa geldim. E eğer beni siz pişirip de yemeğe kalkarsanız burada T V sekizde bunun kötü olarak nitelendiririz. Ne yapılıyor bu T V sekizde diye millet herhalde ayağa kalkar. Değil mi? Ahlaken kötü olur. Evet. Dünyada falan olmaz böyle şey diye ayağa kalkılır herhalde. Benim herhangi bir konunuzda pişirip yemeğe kalksanız. Peki o zaman bizim ahlak sistemimizde dikkat edin. İnsanı farklı kılan bir unsur olması lazım. Allah'ı inkar ettiğinizde, dinin gönderdiği ahlakı inkar ettiğinizde bunun mantıksal temelinin ne olduğunu sormamız lazım. İnsanı farklı kılan bir unsur olursak öldürmeyi yasaklayacak bir şeyimiz olmaz. Hepimiz tabii de bitkileri veya diğer hayvanları yiyoruz. Veya tavuğun yumurtasını çalıyoruz, arının balını çalıyoruz deriz.
Hı hı.
O zaman da ona çalma e, olarak nitelendirirdik. Veya falanca ağacın meyvesini çalıyoruz da deriz. E niye bir insan bir insanın parasını aldığında, malını aldığında, tartıda ölçüde hile yaptığında onu yanlış olarak nitelendiriyoruz? Pekala. O zaman tavuğun da yumurtasını alma, incir ağacının incirini de alma diyebilir birisi.
Hı hı.
Ha, o zaman burada değil mi? İnsanı farklı gösteren bir ahlaki temel bulmamız lazım. Benim iddiam şu. Dine atıf yapmazsa hiç kimse buna mantıksal bir temel bulunduramaz. Yani insan insan arası ilişkilerde ki iyi veya kötü tanımımız içinde aslında dine gönderdiğimiz bir, göndermezsek mantıki temel olmaz. Yani ateistler, dine inanmayanlar, dinsizler çok ahlaklı olabilirler. İnsan insan ilişkileri. Yanlış anlaşılmasın. Birçok dine inanıyorum diyenler ben ateistlerin ahlaklı olduğuna da şahitlik etmişimdir. Birçoğumuz etmişiz.
Evet.
Fakat iddiam şu, buna mantıklı bir temel bulamazlar. Felsefi açıdansa bir şeyin mantıklı temelinin ne olduğu da önemli bir e, sorudur. O yüzden yani benim iddiam şu, dine atıf yapmadan iyi ve kötü kavramının mantıksal temeli kalmaz.
Peki efendim.
E, dinin iyi veya kötü tanımı ve ahlaki sistemi güncel hayattaki dine atıf yapılmadan iyi ve kötü tanımlarından çok daha geniştir. Allah insan arası ilişkiyi de kapsayacak şekildedir. O yüzdendir ki Kur'an imanıp, inanıp da salih amellerde bulunmaktan bahseder. İnanmak bu geri kalanın rasyonel temelidir. İnanmadan yapılan ameller mantıksal temeli olmadan yapılan amellerdir. Hiç Allah'a dine inanmadan yapıyorsan. Ama o da insanın fıtratına uygundur. Bu da yanlış anlaşılmasın. Fıtrattan gele, e, verilen dine uymamız Kur'an'da geçiyor yine Rum suresi otuzuncu ayet. Son dönemdeki ahlakla ilgili psikolojideki çalışmalar da insanların içinde ahlaki sistemleri öğrenmeye ve ahlaki davranmaya göre eğilimin bütün insanlarda ortak olduğunu gösteriyor. Zaten Rum suresi otuzuncu ayette de Allah insanları onun üzerine Allah'ın yarattığını söylüyor. O fıtratın üzerine yarattığını söylüyor. İnananları değil. Yani aslında inananların veya inanmayanların, bütün insanların fıtratının ortak şeyi iyi olmak. Ama din olmadığını dikkat edin. Fıtrattan gelen şeyi yapmanın mantıksal temeli kalmıyor.
Dinin anlattığı ahlaki sistem fıtratın bir gereği. O yüzdendir ki ateistler ve dinsizler de dindarlar kadar birçok zaman ahlaklı olabilirler. Fakat din atıf yapmadan onu uygularlarsa mantık